Mercek'ten herkese merhaba. Tayyip Erdoğan'la Deniz Baykal arasındaki ilişkinin boyutları ve sebepleri hep merak edilmiştir. Erdoğan'ın başı ne zaman sıkışsa Baykal bir şekilde imdadına yetişir, kurtarıverirdi onu düştüğü bataklıktan. Peki ama neden? CHP lideri olduğu dönemde Erdoğan'a karşı görünüşte çok sert muhalefet yapan Baykal neden can simidi olmuştu Erdoğan'a? Bugün Baykal'ın Erdoğan'la olan bu akıl almaz bağını masaya yatıracağım. Kirli ilişkiler ağından sadece bir tanesini gözler önüne sereceğim. İşin içerisinde rant var, vurgun var, peşkeş var. Kılıfına uydurma var ve rüşvet var. Bu kirli organizasyonun merkezinde ise dönemin Çevre ve Şehircilik Bakanı var. Yani 17 Aralık dosyasında benimle ilgili ne varsa hepsi doğrudur, gerçektir diyen Erdoğan Bayraktar var. Madem o tapelerde olan her şey gerçek, o zaman o gerçekler üzerinden rantı, vurgunu, peşkeşi masaya yatıralım. Evet, mercek başlıyor. Bugün Erdoğan Bayraktar'ın itiraflarıyla yeniden gündeme gelen 17 Aralık imar vurgunlarına dair program dizisine başlıyorum. İlk bölümde siyasetin kirli ilişkiler ağından bir örneği ele alacağım. Yani Deniz Baykal'ın Erdoğan'la olan muhabbetinin nedenlerini ve boyutlarını ele alacağım. Deniz Baykal'ın Erdoğan'ın siyasi yasağının kaldırıp başbakan olmasındaki kilit rolünü siyaseti takip eden herkes bilir. Baykal güya bu hamleyi siyasetin önünü açmak için yapmıştı. 2010 yılındaki referandum sürecinde Baykal kasetleri ortaya saçılmıştı. Erdoğan da bu kasetleri ne özeli, genel genel diyerek tepe tepe kullanmıştı. Bu bile Erdoğan Baykal arasındaki gizemli muhabbeti bozmadı, bozamadı. Belki de muhabbetlerini perçinlemişti o kasetler, kim bilir. O kasetlerin arkasındaki ismin o dönem Baykal'ın en yakınlarındaki isimlerden biri olan Korkmaz Karaca olduğu ortaya çıktı. Baykal'ın muhabbet tellallığını yapan Karaca şimdi Cumhurbaşkanlığı Ekonomi Politikaları Kurulu üyesi, akp MKYK üyesi ve AKP Yerel Yönetimler Başkan Yardımcısı. Omuzları Erdoğan'ın doldurduğu apoletlerle dolu. Meğer Korkmaz Karaca CHP Parti Meclisi üyesiyken de Deniz Baykal'ın en yakınındayken de Erdoğan'ın adamıymış. Baykal'ın prensi aslında Erdoğan'ın prensiymiş. Belki de aynı anda her ikisinin de prensi olabilir. Gazeteci CHP'li Güven'in de işaret ettiği gibi bir insanın CHP yönetiminden AKP'ye geçip bir anda sarayda ve AKP'de tepe yönetimine getirilmesi elbette mümkün değil. Neyse, şimdi bunu bir köşeye bırakalım.
Baykal'ın Erdoğan'dan vazgeçmemesinin, Erdoğan'ın her sıkıştığında Baykal'ın sahneye çıkışının sebebi neydi? Bunun kasetlerden bağımsız bir başka boyutu daha var mıydı acaba? İşte şimdi bu merceğin konusuna geliyoruz. İmar rantı, peşkeş ve vurgun. Üstelik şimdi aktaracağım vurgun tapelerle sabit. Erdoğan Bayraktar'ın itirafıyla tamamen gerçek olan tapelerle. Şimdi aktaracağım tape 17 Aralık soruşturmasında Bayraktar'ın fezlekesinde geçiyor. Konu şu. Baykal'ın Antalya Kaş'ta deniz kıyısında Çukurbağ Yarımadası'nda 50 dönümlük bir arazisi var. Bu arazinin bir ortağı daha var. Baykal'ın baldızının oğlu Selçuk Akıltopu. Ancak bu arazi sit alanı. Yani bırakın bina yapmayı, çivi bile çakamazsınız. Baykal da bu arazinin sit alanından çıkarılması için iktidardan ricacı oluyor. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın yapması gereken ise imar planı tadilatı. Bakanlık Baykal'dan plan ücreti ve kentsel dönüşüm payı kapsamında 5 milyon lira para istiyor. Baykal da bu paranın düşürülmesi için ricacı oluyor. İşte Baykal'ın bu ricası tapaya takılıyor. Yani 17 Aralık operasyonundan 3 ay önce. 3 Eylül 2013'te yasal dinlemeye takılıyor. Telefonun bir ucunda dönemin Çevre ve Şehircilik Bakanı Erdoğan Bayraktar var. Diğer ucunda ise Çevre ve Şehircilik Bakanlığı Mekansal Planlama Genel Müdürü Mehmet Ali Kahraman var. Burada küçük bir parantez açayım. Mehmet Ali Kahraman'ı nereden hatırlıyoruz? Hemen söyleyeyim. 17 Aralık sabahı operasyon başladığında ortaya çıkan yine yasal bir tapeden. O tapede Erdoğan Bayraktar'ın Kahraman'a hemen kaç dediği ortaya çıkmıştı. Neyse, şimdi parantezi kapatayım. Tapedeki skandalları analiz etmeden önce görüşmenin tam metnini aktarayım size. Tarih 3 Eylül 2013, saat 14.53. Telefonun bir ucunda Çevre ve Şehircilik Bakanı Erdoğan Bayraktar, diğer ucunda Çevre ve Şehircilik Bakanlığı Mekansal Planlama Genel Müdürü Mehmet Ali Kahraman bulunuyor. Konuşma 1 dakika 58 saniye sürer.
Mehmet Ali Kahraman. Bakanım buyurun. Erdoğan Bayraktar. Bu Selçuk Akıltopu'nun işi sende miydi? Evet bakanım, bende. Şimdi buraya geliyor, Deniz Baykal aradı beni de. Evet. O nedir? 5 milyon mu istemişsin ondan bağış? Plan ücreti istedik bakanım. Plan ücreti onun.
Plan ücreti 2.600 civarında, bir iki civarında da şey istedik bakanım. Kentsel dönüşüm katkı payı istedik galiba. İkisini de resmi yani oraya. Tabii tabii resmi. Bakanlığın hesabına. Tabii evet bakanım. Bakanlığın hesabına ise onları yatıracak yani. Evet. Ama diyor 5 milyon etmez orası diyor Deniz Baykal. Çok müthiş bir yer bakanım. Orası güzel bir yer. Yani arazi büyüklüğüne göre biz o hesabı yaptık. O yani 2.600'lük kısmı yani resmi şeyi zaten almak zorundayız. Öbür konuyu takdirlerinizle şey yaparız ama yani büyük bir yer, güzel bir yer, çok da şey bir yer, göz önünde bir yer. Şimdi gelecek. Ne yapayım, yollayayım mı onu sana? Olur bakanım, bana da gelebilir. Ben de plan üzerinde de gösteririm yerini. Ben de hemen şeyini göndereyim size, bilgi notunu. Ben istemem bilgi notunu, ne yapayım ya? Tamam tamam. Ben gönderiyorum onu sana. Adama dersin yasal olarak bunu ödemen lazım. Evet evet. Bu sizin herkesten alıyoruz yoksa. Alıyoruz. Gitsin başka belediyeden yapsın imarını, nerede yapıyorsa yapsın. Evet evet. Yani olmazsa şeyi bu kentsel dönüşüm hesabına yatıracağı paraya kaldırabilirsin veya azaltabilirsin. Tamam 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 bakanım. Resmi ama resmi ödesin. Resmi resmi bakanım resmi. Öbürü de resmi de öbürü şey belki. Evet. Tamam. Tamam bakanım. Tamam tamam hadi kolay gelsin. Sen uğrayacak mısın buraya bu akşam? Geleceğim bakanım, hazırlıklarımı yapıyorum. Yap bitirince gel, tamam hadi. Evet, yetiştirmeye çalışıyorum. Tamam. Oldu.
Evet, görüşme bu şekilde cereyan ediyor. Şimdi gelelim bu tepenin satır aralarına. Yani imar rantına peşkeşe, bağış adı altında alınan haraca. Baykal muhteşem bir konumda olan ama sit alanı olması nedeniyle çivi bile çakamadığı arazisi için sit alanından çıkarılmasını istiyor. Mehmet Ali Kahraman da bu talep için o günün parasıyla bakanlık hesabına yatırılmak üzere 5 milyon lira istiyor. Baykal bu paranın imar planı değişikliğinde bağış altında rüşvet olduğunu düşünüyor ve Bayraktar'dan indirim istiyor. Baykal bu paranın imar planı değişikliklerinde bağış altında rüşvet olduğunu düşünüyor ve Bayraktar'dan indirim istiyor. Bunu nereden mi çıkarıyorum? Bayraktar'ın Kahraman'a 5 milyon mu istemişsin ondan bağış şeklindeki sözleri bunu ele veriyor. Yani Baykal bunu bağış yani haraç zannetmiş. O da indirim istiyor. Kahraman bu paranın plan ücreti ve resmi olduğunu söylüyor. Gayri resmi olan milyonlardan değil yani. Kahramanın şu ifadesi de çok önemli. Öbür konuyu takdirinize şey yaparız. Yani resmi ödenmesi gereken paranın dışında bir de öbür konu var. O da Bakan Bayraktar'ın takdirine bırakılmış.
Bayraktar bu izahtan sonra Selçuk Akıltop'unu kendisinin yanına göndereceğini söylüyor. Bayraktar bu kentsel dönüşüm hesabına yatıracağı parayı kaldırabilirsin veya azaltabilirsin diyor. Yani Baykal ödemesi gereken resmi rakam olan 5 milyonu ödemeyebilir. Önemli olan kahramanın öbür konu dediği, yani Bakan Bayraktar'ın takdirine bıraktığı konu. Kahraman da tamam bakanım diyerek talimatı aldığını teyit ediyor. Bu tepe 2 Eylül 2014 tarihinde Cumhuriyet Gazetesi'nde haber olmuştu. Baykal skandallarla ilgili yaptığı açıklamada indirim talep ettiği iddiasını reddederek şunları söylemişti. Benim özel bir yasal ödentiden herhangi bir indirim talep etmem söz konusu değildir. Böyle bir şey olmamıştır. Bu konuyu takip eden insanlara belki yasal olmayan başka bazı talepler yapılmış olabilir. O talepler söz konusu olmadan yasal ödenti ne gerekiyorsa o ödenmiştir. Yani Baykal indirim talep etmemiş. Yasal ödenti neyse onu ödemiş. Ancak bu konuyu takip eden insanlara belki yasal olmayan başka bazı talepler yapılmış olabilir demiş. Böylelikle Baykal rüşvet talep edildiği iddiasını da kabul etmiş. İmaen de olsa. Kabul etmiş ama rüşveti verdiğini kabul etmemiş. Peki sonra o eşsiz güzellikteki paha biçilmez sit araziye ne olmuş bir bakalım. Arazinin izini sürelim. Önce hiçbir şey olmadı, olamadı. Çünkü araya 17 Aralık operasyonu girdi. Her şey ortaya döküldü. Bu peşkiç için pausa basıldı. Ama asla vazgeçilmedi. Tarihler 2020 Mayıs ayını gösterdiğinde Kaş'ta bir yangın çıktı. İşin ilginç tarafı tam da Kaş Çukurcabağ'da ve alevler geniş bir araziyi küle çevirdi. Yine ilginç bir rastlantı daha oldu. Bundan sadece bir ay sonra alevlerin yeşili yok ettiği sit alanındaki arazi Çevre ve Şehircilik Bakanlığı tarafından imara açıldı. İki arazi vardı imara açılan. Biri Erdoğan'a çok yakın iş adamları Cihan Kamer'le Hasan Doğan'ın, diğerini siz tahmin edin. Evet, bingo. Erdoğan'ın can simidi Deniz Baykal'ın. Kundaklandığı çok net olan sit alanındaki araziyle Deniz Baykal'ın arazisi Çevre ve Şehircilik Bakanlığı tarafından imara açıldı. Baykal'ın baldızının oğlu Selçuk Akıltopu ile ortak olduğu 50 dönümlük arazi. Epey akıl topuymuş Baykal'ın yeğeni, değil mi? Peki bu ne kadarlık bir rant demek? Sizin için onu da hesap ettim. Çukurcabağ Yarımadası'nda 1500 metrekarelik imarlı bir parselin yaklaşık 300 bin euroya alıcı bulduğu belirtiliyor. Baykal'ın arazideki hissesi 16 dönüm. Yani Baykal bu imar oyunu sayesinde 3 milyon euroluk bir kazancın sahibi oldu. TL bazında söylersek 30 milyon liradan fazla bir rakam.
İşte Baykal'ın her sıkıştığında Erdoğan'ın imdadına yetişmesinin sebeplerinden sadece biri. Yani Kaş'taki bu büyük imar vurgunu. Neyse, merceği artık toparlayayım. Bu yayında Tayyip Erdoğan, Deniz Baykal ve Erdoğan Bayraktar üçgeninde dönen kirli rant düzeninden bahsettim. Erdoğan Bayraktar ben hırsız değilim, diğer 3 bakandan farklıyım diye açıklama yapmıştı. Bu açıklamasını doğru kabul edelim. Her yaptığımı Erdoğan'ın onayı ve emriyle yaptım dediğini bir kenara koyalım. Buna tapelerin tamamı gerçektir ifadesini de ekleyelim. O zaman Bayraktar imar yolsuzluklarından alınan rüşvetleri yukarıya keştü yukarı diyerek altın tepside sunan adam demektir. Biliyorsunuz keştü yukarı Reza Zarrab'ın rüşvetleri nereye gönderdiğine dair şifreli ifadesiydi. Yayının başında Erdoğan Baykal gizemli ilişkisi demiştim. Bu gizemli ilişkide Erdoğan'ın bir elinde sopa, diğer elinde havuç vardı. Yani bir elinde kaset, diğer elinde rant fırsatları. Muhaliflerini hep böyle sindirdi. Deniz Baykal'ı da. Dileyene havuç, dileyene sopa gösterdi. Yani ayılanı gazoz, bayılana limon. Ardından da süre giden saray rejimi, rant düzeni, rüşvetler, yolsuzluklar, zulümler. Peki bu hırsızlıkları ortaya çıkaran savcılar, hakimler, polisler nerede? Hepsi hücreye tıkıldılar. Peki hırsızlar nerede? Neyse, geçmiş olsun Türkiye.